Sevgili öğrencilerim merhabalar. Bugünkü dersimizde ses ve teknolojilerini sizlerle aşama aşama öğreneceğiz. Ses, işitme organının duyabildiği titreşimdir. Ses, geçmişten günümüze ses teknolojileri gelişimi ile kayıt edilmiş ve insanlar arasında iletişimi ve etkileşimi hızlandırmıştır. Ben anlatırken not alarak çalışabilirsiniz. Ses bir enerji türüdür ve dalgalar halinde yayılır. Ses dalgalarının yayılabilmesi için ses dalgalarının kaynağından çıktığı ortamda taneciklerin olması gerekir. Bu nedenle ses dalgaları katı, sıvı ve gaz gibi maddelerde, yani maddesel ortamlarda yayılabilir. Ses teknolojinin geçen yıl sesin dalgalar halinde yayıldığını, yapay ve doğal ses kaynaklarını, sesi nasıl duyduğumuzu öğrenmiştik. Şimdi kısa bir tekrarı beraber yapalım sizlerle. Ses kaynakları doğal ve yapay olarak gerçekleşmektedir. Doğal ses kaynakları ile yapay ses kaynakları arasında farklar bulunmaktadır. Doğal ses kaynakları ve yapay ses kaynakları günlük hayatımızda da kullandığımız ses kaynaklarıdır. Doğal ses kaynakları doğal olarak doğada bulunan hayvanlardan, bitkilerden, rüzgar etkilerinden çıkan seslerdir. İnsan sesi, hayvanların çıkardığı sesler, gök gürültüsü, yağmur sesi, rüzgar sesi, su sesi, herhangi bir cihaz ya da alet kullanmadan üretilen seslerin tümü doğal ses kaynağıdır. Bakın <laughs> el sesini çıkarttım ama bu doğal ses kaynağı değil. Benim etkimle çıktığı için bu yapay ses kaynağı oluyor. İnsan sesi doğal ses kaynağı iken çıkardığım şu el sesi yapay ses kaynaklarına girmektedir. Araç ve gereç kullanılarak çıkarılan sesler yapay ses kaynakları. Gitar tellerine dokunarak elde edilen ses yapaydır. Çünkü gitar telleri metalden yapılmıştır ve telin inceliğine göre çıkardığı ses değişmektedir. Veya bakın telefona vurduğumda şu şekilde benim etkimle çıkan bir ses, bu yapay bir ses kaynağından çıkan yapay sestir. Zil sesi, enstrüman sesleri, makine sesleri, herhangi bir nesneye vurduğumuzda çıkan ses, telefon sesi, yürürken çıkardığımız sesler, bunların hepsi birer yapay ses kaynağına ve yapay ses kaynağından çıkan seslere örnektir. Sesin şiddeti, ses kaynaklarından çıkan sesi duymamızı sağlayan özelliktir. Fısıltıyla konuşurken ses şiddeti az, bağırdığımızda fazladır. Ses şiddeti çok azsa o sesi duyamayız. Ses kaynağından uzaklaştıkça ses şiddeti azalır. Ses kaynağına yaklaştıkça sesin şiddeti artar. Ses kaynağı ile ses şiddeti arasındaki bağı unutmuyoruz. Bunu bir köşeye özellikle not alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ise sesin şiddetini arttıran teknolojilere bakalım. Megafon, işitme cihazı, mikrofon ve hoparlörler sesin şiddetini arttıran teknolojik ürünlerdir arkadaşlar.
Bunları ayrı ayrı madde halinde defterimize yazarak çalışalım. Sesin şiddetini arttıran e, teknolojiler ile ilgili sorular karşınıza mutlaka çıkacaktır. Ses teknoloji üç aşamada gelişmiştir. Bunlar birbirinin icadını kolaylaştırmıştır. Bilim insanları bir icadı kullanarak yeni bir icat yapmışlardır. Birinci aşama sesin iletilmesi, telefon icat edilmesiyle başladı. İkinci aşama hoparlörün icadı, sesin şiddetinin yükselmesi. Üçüncü aşama sesin kayıt edilmesi arkadaşlar. Üç aşamada ses teknolojileri gelişmiştir. Bunların hangi aşamaları olduğunu, hangi teknolojik ürünler olduğunu şimdi sizlerle aşama aşama öğreneceğiz. Geçmişten günümüze ses teknolojileri, İnsanlar kendi seslerini ya da bir varlığın sesini daha çok kişi iletmek için çok çalışmalar yapmışlardır. İnsanlar daha uzaklara sesi iletmek için hayvanların boynuzlarını kullanarak üflüyorlardı. Daha sonra müzik aletlerini kullandılar. Ancak sesleri bir cihaza kaydetmeyi ilk başaran kişi Thomas Edison'dur. Fonograf denilen bir cihaza ses kaydı yapmıştır. Daha sonra gramofon icat edilmiştir. Gramofon hem ses kaydı yapıyor hem de sesin duyulmasını sağlıyordu. Şimdi sizlere e, gramofonun, fonografın resimlerini de göstereceğim. Birbirlerine çok benziyorlar. Ama bu ürünleri biz ne yapacağız? Bir yerde gördüğümüzde, aa evet bu ses teknolojilerinin gelişim aşamasındaki teknolojik araçlar diyerekten artık daha bilgili olacaksınız. Daha sonra kasetçalar, kaseti ve kasetçalar, radyo, mikrofon, hoparlör, televizyon, müzik setleri, C D, D V D, bilgisayar ve cep telefonları icat edildi. Ses kayıt cihazları insanlar ilk önce plak denilen yuvarlak cisme seslerini kayıt ettiler. Daha sonra kaset bantlarına, en son C D ve D V D'ye ses kaydı yapmaya başladılar. Ancak sesi kaydetmek tek başına bir anlam taşımıyordu. Bu sesi duyurmak da önemliydi. Bunun için ses değiştiriciler gerekirdi. Ses değiştiriciler ise sesin düzeyini ve şiddetini değiştirmek ve daha uzaklardan duyulmasını sağlamak için hoparlör, megafon, mikrofon, gramofon ve kulaklık kullanılmaya başlandı. İşitme engellileri için işitme cihazı icat edildi. Bakın hepsi aşama aşama olmakta. Birincisi telefon. İnsanoğlu ilk önce sesin tellerle iletimini başardı. Graham Bell başarmıştır bunu. Telefon icat edilmesinden sonra radyo ve telsiz de sesin iletiminde kullanılmıştır. Yani telefon sesin iletilmesinde özellikle çok önemli arkadaşlar. İkincisi fonograf. Gördüğünüz gibi sesin kaydedilmesini, iletilmesini sağlayan fonograf adlı araç icat edildi. Thomas Edison tarafından icat edilen bu araç ses kaydı ve dinlenmesini sağlayan birçok aracın icadında öncülük etmiştir. Thomas Edison'u da görüyorsunuz burada arkadaşlar. Fonografın nasıl bir e, araç olduğunu resimlerden görmüş oluyoruz. Gramofon. Sesler plak üzerine kaydedilerek kaydedilen sesler gramofon adıyla verilen aletlerle dinlenebiliyordu. Bakın burada kaydedilen ses dışarıya aktarılabiliyor. Bu gramofonun icatıyla olmuştur.
Çok güzel gözüküyorlar değil mi? Evet, şu anda kimin evinde var bilmiyorum ama bizim evimizde yok mesela. Pick-up, plak, plaklara kaydedilen sesin dinlenmesi için elektrik veya pile çalışan pick-up'lar icat edildi. Yine sesin dışarıya çıkartılmasında, kaydedilen sesin dışarıya verilmesinde önemli icatlardan biridir pick-up. Gramofona benzemektedir. Kaset çalarlar birçoğunuzun evinde mutlaka vardır. Fonograf gibi sesin kaydedilmesini ve dinlenmesini sağlayan kaset çalarlar icat edildi. Ses kasetlerde yer alan şeritlere kaydediliyordu. doksanlı yıllarda kullanımı yaygındı. Video kameralar ses ve görüntüyü, bakın bu aşama çok önemli. Şu ana kadar sesi kaydetme, sesi dışarıya vermeyi öğrendik. Ama burada ise görüntü de kaydediliyor. Ses ve görüntüyü aynı anda kaydedebilen video kameralar icat edildi. Yani ses teknolojileri aşama aşama ilerlemekte. C D ve D V D'ler. Günümüzde ses artık C D ve D V D denilen aygıtlara kaydedilmektedir. C D ve D V D ile artık daha kaliteli ve daha çok ses kaydedilmektedir. Birçoğunuzun evinde C D çalar ve D V D çalar mutlaka vardır diye düşünüyorum. Bilgisayarlarımızda da C D çalar kısmı var, D V D çalar kısmı bulunmakta. Aklınızda bulunması gereken önemli notları şimdi sizlere veriyorum. Dünyada en çok buluş yapan kişi Edison'dur. Binin üzerinde patentli buluşu vardır. Aşama aşama yıllara göre bazı buluşları sizlerle paylaştım. bin sekiz yüz altmış beşte radyo Marconi, bin sekiz yüz yetmiş altı telefon Alexander Graham Bell, bin sekiz yüz yetmiş yedi fonograf Edison, bin sekiz yüz yetmiş dokuz ampul Edison tarafından, bin sekiz yüz seksen yedi gramofon Berliner tarafından, bin sekiz yüz doksan altı ve bunun gibi notları alarak icatlarınızı yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Geçmişten günümüze sesleri resimlerle de size sunmak istedim ayrıca yeniden. Gördüğümüz gibi telefon, fonograf, gramofon, takibinde neler var arkadaşlar? Plaklar, fonograf gibi sesin kaydettiği kaset çalarlar. Bunları defterinize çizerek çalışabilirsiniz. Şimdiye kadar sesin gelişim aşamalarını sizlerle öğrendik. Şimdi sesin sebep olduğu kirlilik ne demektir? Kulağımızı rahatsız eden, zarar veren, dikkatimizi ve ilgimizi dağıtan seslerin hepsi ses kirliliğidir. Yüksek sesle müzik dinlemekten rahatsız olmasak bile ses kirliliğidir. Ulaşım araçlarının ve trafiğin gürültüsü, fabrika gibi yerlerin çıkardığı sesler, yol ve inşaat yapımında çıkan sesler, evde, okulda duyulan fazla sesler ses kirliliğidir. Ses kirliliği sağlığımıza ve çevreye birçok zarar vermektedir. Duyma kaybına neden olur. Sinir sistemimiz bozulur, ilgi ve dikkatimiz dağılır, aşırı yorgunluk ve halsizliğe neden olur. Baş ağrısı, unutkanlık ve stres yapar.
Bakar mısınız? Ses kirliliği nelere sebep olmaktaymış? Biz bundan korunmak için ne yapacağız? Evimizdeki televizyon, bilgisayar, telefon gibi araçların sesini çok fazla açmayacağız. Yüksek sesle dinlemeyeceğiz. Ev ve okullarda ses geçirmeyen camlar ya da çift cam takılabilir. Eğlence yerleri, alışveriş merkezleri, fabrikalar, şehirlerin dışına yapılmalı. Pazarcıların bağırmamaları da önemli rica olunur. Okul, hastane, tiyatro ve sinema salonları gibi mekanlarda bağırarak yüksek sesle konuşulmamalı, özellikle kütüphanelerde. Okul, hastane ve evlerimizde duvarların ses yalıtımı iyi olmalı. Araçların gereksiz korna çalmaları önlenmeli. Araçların egzozlarında susturucu bulunmalı. Evet arkadaşlar, konumuzun anlatımı burada bitti. Şimdi ise sıra yıldız sorularımızda. Sizlerden ricam on tane sorumuzu defterimize cevaplıyoruz ve yorumlara bir, iki, üç, dört diyerekten soruların cevabını madde madde yazmanızı rica ediyorum. Ses ve teknoloji dersimizde burada test kitaplarınız, çalışma kitaplarınız, soru bankalarınız varsa fen ve teknoloji dersi, ses ve teknolojiyle ilgili bütün soruları çözmüş olalım. Bu konuyla ilgili bol bol pratik yaparak karşımıza çıkacak olan sorulara karşı hazırlıklı olalım. Sevgili öğrencilerim, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki derse görüşmek dileğiyle, mutlu kalın ve sağlıklı kalın.